Merhaba, bugün sizlerle birlikte en sevdiğim takipçilerimi söyleyeceğim. Bu videonun gelmesini çok istediniz. Şimdi en sevdiğim takipçilerimi söylüyorum. Deva hep bana güzel yorumlar yapıyor. Hep destekleyici yorumlar atıyor. Nilay gerçekten hep ilk yorumları yapıyor. Beni destekliyor. Zeynep de aynı. Gerçekten onlara çok teşekkür ederim beni takip ettikleri için. Bu arada arkadaşlar, siz de bana güzel yorumlar yaparsanız, beni takip ederseniz siz de bu listeye girebilirsiniz. Sırada en sevmediğim takipçilerim. Yani bana Berk sürekli linç atıyor. Evine haciz yollayacağım gibi kötü yorumlar yapıyor. Kuzey de ona uyup böyle yorumlar yapıyorlar. Dediğim gibi arkadaşlar, siz de takip edip güzel yorumlar ve like atarsanız videolarıma çok teşekkür ederim ve siz de bu listeye eklenirsiniz. Görüşürüz.